Hürriyet. Binaenaleyh herhangi bir ferdin vaaz-ı ilahi olan hukuku kendi rızası munzam olmaksızın, yani kendi eklemeksizin diğer vaz-ı beşer ile tebdil, tağyir veya tasarrufa mahkum olabiliyorsa o artık yalnız Allah'ın kulu değildir. Yani Allah'ın sana verdiği hukuk senin bütünlüğünle alakalı. Mesela yok iken varlığa çıkartmayı nazara almış. Bütün kainatın ruzname, takvim, hulasa, firiste oluşun, insanın yaratılışında zıtların karması oluşu, yani nefis var, yok mu? Şeytan var, yok mu? Var. Ha. Dünya var, karma bir dünya ve ahiret var. Bu saydığımız bütün o sayamadığımız insanın yapısı, mahiyeti nazara alınarak sana vaaz ettiği ölçüler senin bütünlüğünle alakalıdır. Sen bu bütünlükten ayrı bir şey ekleme ve çıkartma yaparsan Allah'ın sana verdiği hürriyetten çıkıyorsun. Bazı hürriyet zannettiğin ani ve fani cazip şeylere mahkum oluyorsun. Onlara köle oluyorsun. Mesela ruhsal hürriyetten ne kadar uzak olursan bedensel mahkumiyetin oluyor. Yani bedene mahkum oluyorsun. Bedensel duyguların altında kalıyorsun. Allah insana hakim değilse kim hakimdir? Nefs emmare, şeytan hakimdir. Buna da hürriyet denmiş. Bu asıl insanınca. O zaman ayette de diyor ya, birbirinizi ilah edinmeyiniz. Bir insanda Allah ilah değilse ya kendisi kendi nefsi veya şeytanı, nefs emaresi ilah olmuştur veya ona tahakküm eden şahıs, cemaat, grup vesaire onlar ilah olmuş oluyor. Yani ortası var mı? Yok. Ve onda bir hisse-i esaret vardır. Artık onun vecaibu vezaifi ması hakkın icabına değil, şunun bunun keyfi iradesine tabidir. Elmalı Tefsiri 129'da anlatıyor.